Şimdi objektif olmaya çalışalım ama orada şunu söyleyeyim. Mesela Adana Demirspor'da Belhanda ve diğer oyuncularla ilgili Galatasaray'ın kazandığı maçtan sonra Fenerbahçe tarafının yaptığı açıklamalar. Ankaragücü maçından sonra yapılan açıklamalar. Okan Kocuk, Taylan Antalyalı, Emre Kılınç'la ilgili yapılan açıklamalar. Yani biz artık oyuncuları ateşe atmaya başladık hocam.
Aynen öyle. Tehlike.
Yani mesela Yüksel Yıldırım, Samsunspor Başkanı diyor ki bakın bu çocukların üçünün de kötü niyeti yok. Ama beyinleri, kalpleri arasında çelişki oluşmuştur diyor.
Derken bile sıkıntıya soktu.
Ya başkanım ne diyorsunuz siz ya? Ya başkanım siz kendinizde misiniz? Ya attı işte futbolcu. Siz üçünüz futbolcusunuz. Bak benim şurada yukarıda Mustafa Bey var. Meltem TV'de öyle bir açıklama yaptı. Namerdim bir saniye burada bu kanalda çalışırsam. Yani ben bugün Okan olsam, Taylan olsam, Emre olsam hadi kardeşim eyvallah ver bonservisimi al paranı hadi eyvallah derim.
Ya Emre Hoca yaptığın yap.
Yani burada diyor ki bak, burada diyor ki ruhları belki düşünmedi ama şike yaptılar diyor ya. Ya 3 futbolcuya şikeci diyor burada.
Ya bu adamın ne işi var kulüpte?
Ya bunu niye okumuyoruz biz?
Bu adam
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Yani burada çok programda söyledim ama futbolcu, kiralık futbolcu, kulüpten gönderilen futbolcu gönderildiği kulübü asla sevmez. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor.
Aksi motivasyonla oynar aslında, değil mi?
Evet. Ben hayatım boyunca 5-6 defa kiralık olarak oynadım. Kiralık oyuncunun hedefi şudur.
gol at.
Kendini hatırlatmak. Ben buradayım. Hata yaptınız. Çünkü burada bir çıkar ilişkisi var. İnsanların şunu anlaması gerekiyor. Ben bir yere gidiyorum. Galatasaraylı bir adamdan araba alacağım. Diyor ki işte 1 milyon. Ya diyorum ki ben Galatasaraylıyım.
Bana ne?
Bana ne der adam? Çünkü kendi cebine dokunuyor. Burada yani oyuncuların ya biz Galatasaray'da oynamıştık. Ya arkadaşlar adam kendi her maç kendi kariyerini inşa ediyor. Diyelim ki ligin en son maçı oldu diyelim. Art niyetli olabilir mi? Olmuş olabilir. Ligin son maçıdır. Her şey bu maça bağlıdır. Artık yani birileri araya girmiştir diyelim, böyle bir şey olabilir mi? Geçmişte olmuş. Ama bak bu çocuklar genç. Bu çocuklar Galatasaray'dan ayrılmış. Bir daha Galatasaray'a dönme şansları yok. Dönebilmeleri için ne yapmaları gerekiyor? O Galatasaray'a her maç gol atması gerekiyor. Bak ben Trabzonspor'dan ayrıldım. 5 yıl boyunca gol attım Trabzon'a. Ve Trabzonspor hep şunu söyledi. Biz bu oyuncuyu nasıl sattık? Ben gol atmasaydım ne diyeceklerdi? İyi ki satmışız.
Peki Galatasaray şunu yapar mıydı? Bana gol atma, ben seni seneye alırım, bir kıyak çek bize.
Mümkün değil arkadaşlar.
Ya
Ya böyle şeylerin içine
Mümkün değil.
abi bak.
kulüplerin girmesi.
Abi bak olay.
Ha bir saniye ben şunu bitireyim.
Sen
Dışında bir insan. Yani ticari hayatında zaten başarılarını biliyoruz. Ama şuraya gelirken para bende ve 5 yıl Samsun'un belki de 2 yılda yapacağı şeyi 6 yıldır uğraşıyor aşağıda. Nihayetinde son yıl bir başarı geldi. Ama burada oyuncuların arkasında durması gerekiyor. Oyuncu yanlışı. Fenerbahçe maçında oyuncu giderken yere düştü. Antalyalı oyuncu. Değil mi? Evet. Şimdi bunu böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya Saffet abi bak şimdi olay ne? Bak burada şimdi tarafsız konuşmakta büyük fayda var. Şimdi geçen sene, ondan önceki sene Galatasaray Yunus'un attığı golle, yani Yunus Akgün'ün attığı golle, pardon Adem Büyük'ün attı herhalde. Evet. Golle şampiyonluğu kaybetti. Avarajla kaybetti. Yunus onunla bir gol farklı şampiyonluğu kaybetti.
Beşiktaş'a bir gol farkla.
O zaman konuşulmadı. Sonra Yunus Akgün hat-trick yaptı. O da sene, ertesi sene geldi evladı oldu bilmem ne. Şimdi bu sene bu konuşma adamları ateş hattına atmaktan başka bir şey. Bak şimdi değildir. Şimdi bak bu adamlar, Ali abiyle konuştuk. Samsunspor şu an küme düşmemeye oynuyor. En iyi 3 adamı, yani bu adamı çıkardığı an zaten takım iskeleti kalmıyor. Sen bu adam ateş hattına atıyorsun. Samsun'da bu adamlar bak o günden beri dışarı çıkmıyorlardır. Sıkıntıya girecekler bu adamlar. Bu adamlara şikeci damgası vurdun. Bu adamlara sıkıntılı damgası vurdun. Bu adamla o günden sonra ne olacak bu adamların durumu? Yani sıkıntılı. Ve sen bu adam diyorsun ki ben kümede kalmak istiyorum diyorsun ve bu adamla devam edeceksin. O zaman ben olsam, yine aynısı oldu. Ben olsam o zaman ya başkan bu lafı söylüyorsan o zaman ya kov bu adamları, zaten futbolcular ben söyleyeyim bir dakika durmaması gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum sana. Zaten bu olaydan sonra resmen oyuncuların karakterini de sorguluyor. Sen düşme hattında olan bir takım kulüp olarak ve bunun başkanı olarak karakterinden şüphe ettiğin oyuncuyu hemen göndermen gerekiyor. Çünkü sana bunların yardımı dokunmayacağını aslında söylüyorsun.
Şimdi Ali,
Ali abi bir şey söyleyeceğim. Burada bir de Fenerbahçelileri başkanı hain olarak ilan ediyormuş. Ben maçı izledim. Bir şeye dikkat ettim. Bence kendi mecrasından baskı yediğinden dolayı zaten böyle bir tuhaf bir açıklama yapmış.
Samsun başkanı.
Evet, Samsun Başkanı'nın. Çünkü mesela Taylan'ın çıkışında seyircinin de orada bir tepkisi vardı. Islıkladılar Taylan'ı.
Yani nasıl yani?
Hem yani büyük bir baskı gördüğünü zannediyorum ama onun karşılığı böyle bir açıklama olamaz.
Şimdi başkanın açıklamaları zaten çok talihsizce. Ve bu açıklama
Bu arada küçük bir parantez açayım, sözü sana bırakacağım. Sayın Başkanım, bizler gazeteciyiz ve gazeteciler siz kıymetli başkanların varlığı ortada yokken de vardı. Yani Sayın Yüksel Yıldırım bu camiaların içerisinde yer almazken biz gazetecilik yapıyorduk. Benim editörüm sizi telefonla arıyor.
O sizden yayına bağlanıp bağlanamayacağınızı soruyor. Sevgili Hakan Odabaş. Siz dersiniz ki ya bağlanmayacağım, teşekkür ederim dersiniz. Ama siz çok ağır ifadelerle ve çok kızgın bir şekilde yaklaşım gösteriyorsunuz. Bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Yani biz gazeteci olarak görevimizi yapıyoruz. Sizin fikrinizi her zaman dinlemekten büyük onur duyarız. Ama sizin bize hakaret etme hakkını siz kimden alıyorsunuz? Nereden buluyorsunuz bu hakkı? Siz kimsiniz Sayın Başkanım? Yani bize niye hakaret ediyorsunuz? Biz sizi ekrana çıkarmak için ricacı oluyoruz. Diyoruz ki ekranımızda çok değerli bir açıklama yapmışsınız. Bana göre beş para etmez bir açıklamadır da. Ama bu açıklamadan sonra siz ne yapıyorsunuz Sayın Başkanım?
Bir de sakin kafayla değil mi?
Ya bir oturun bakalım.
Hata yaptığını düşünebilir.
Şu açıklamalara bir bakın bakalım siz doğru mu yapmışsınız? 3 tane futbolcunuzu nasıl yakmışsınız? Kovun o zaman 3 futbolcuyu, şikeci demişsiniz siz futbolcularınıza. Sonra da bizim editör arkadaşımızı sert bir üslupla değerlendiriyorsunuz. Lütfen yapmayın Sayın Başkanım. Lütfen. İstirham ediyorum efendim. Yani ben yarı Samsunlu sayılır. Samsun'da üniversite okudum. O camiayı çok iyi bilirim. Meslek hayatıma Samsunspor maçları anlatarak başladım. Çok değerlidir. Çok güzel. Atatürk'ün 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkıp Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı bir noktada Türk evlatlarını, milli takım formasını giyenleri siz böyle ithamlar içerisinde bulundurursanız o açıklamaların bana göre hiçbir hükmü yoktur Sayın Başkan. Buyurun abi, özür dilerim.
Bir de
Şimdi dediğin gibi Sayın Başkan'ın açıklamaları çok talihsizce. 3 tane futbolcuyu bütün spor kamuoyunun önüne atıyor ve sonrasında da diyor ki işte taraftarlardan da bana baskı geldi kadro dışı bırak diye ama ben küme düşmemeye oynuyorum. Onun için ben nasıl kadro dışı bırakayım?
Bu saatten sonra oynar mı abi?
Şimdi bir dakika. Bak, burada çok önemli bir şey var. Tamam mı? Şimdi Samsunspor kaç puanda? 26 puanda. Dipte. 2 maç kaybetti. Emre kötü oldu, oynadı. Kötü oynadı.
Taylan kötü oynadı.
Taylan kötü oynadı.
Okan kaleye geçmedi.
Okan hatalı bir gol yedi. Bu çocukların can güvenliği olur mu Samsun'da?
Ya bravo.
İnanabiliyor musunuz? Bakın inanabiliyor musunuz?
Bravo.
Bu çocukların can güvenliği olur mu Samsun'da? Şimdi herkes yazıyor bu çocuklara şikeci, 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 şikeci diye. Varsa insanların ispat etmesi lazım. Bakın arkadaşlar bu işler öyle kolay değil. Eğer bir şey varsa bunu ispat edeceksiniz. Yazık günah. Bu çocukların aileleri var.
Anneleri babaları var. Çocukları okula gidiyor. Geçen Deniz Hocam ne anlattı bize? Trabzon olayındaki o Salih'den sonra çocuğunun okulunun basıldığını vesaire falan filan.
Salih'in densizliği. Ya eşi işini kaybetti onun yüzünden.
Yani şimdi ya yarın bir gün kötü bir şey oldu. Bu üç çocuktan bir tanesi, belki iki tanesi bugün başkan hakem dövdü. Yarın da dışarıda taraftarlar dövecek, belki de bıçaklayacak, Allah korusun. Bakın açık açık söylüyor.
Yaparlar abi. Yaparlar.
Cahil insanlar abi, anlatamazsın. Şimdi herkes birbirine gazı veriyor, veriyor, veriyor. Yazık bu çocuklara. Varsa elinizde bir belge, işte telefon kaydıdır, HTS'dir vesairedir, odur budur, ben çok anlamam. Çıkartın ortaya. Tamam, şikeci gönderin. Futbol Federasyonu da cezalarını versin. Biz de hepimiz bilelim. Futboldan dışlayalım. Ama yani bu çocukların üzerinde şimdi bir de kendi başkanları tarafından. Yani hiç olmadı bu.
En vahimi zaten o.
Yazık.
Abi zaten böyle bir şey olsa aynı gün çıkartırlar çünkü kendisi menfaat sağlar.
Ya yazık yani. Ben Emre'nin yerinde olayım. Taylan'ın yerinde olayım. Okan Kocuk'un yerinde olayım. Ben bir gün Samsun'da durmam.
Aynı fikirdeyim.
Bak bir gün Samsun'da durmam, biliyor musun? Artık benim zaten benim ve ailemin hayati tehlikesi var artık. Çünkü ne zaman nerede ne gelecek belli değil. Başkan zaten beni, Sayın Başkan attı. Bütün spor kamuoyu önüne, hem Samsunsporlu taraftarların önüne attı, döndü. Fenerbahçeli taraftarların önüne attı. Bütün herkes yazıyor. Sabahtan beri, dünden beri şeyde bakıyorsun yazıyor. Peki şimdi iki tane gol yendi. Kardeşim ilk yenen golde Ercan Kara, sen ne yapıyorsun, Bostan Korkulu gibi duruyorsun orada. Çıksan Icardi'nin önünden topa vuracaksın, arkadan gelip vuramayacak. İkinci yenilen golde sol bekinde sol stoperinin en büyük hatası var. Tamam, Okan hatalı mı? Evet. Ama iki tane büyük hatayı da onlar yapıyor orada. Bakıyorsun ikisinin de birisinin pozisyon hatası, birisinin de kademede hatası var. Şimdi iki tane gol yemişsin. İşte atamamışsın, o olmuş, bu olmuş.
Ya golün adı hata zaten. Gol hatayla gelen bir şeydir yani.
Bir de tabii bir de ya olabilir, Fenerbahçe ile berabere kaldılar. Biz dedik ki maçı seyrederken dedik ki Samsun sıkıntı çıkartabilir Galatasaray'a.
Hayır, kötü günü de olabilir Ali Hocam.
Ama erken gelen gol sonrası iş değişti abi. Yani siz kalkıp da bunlardan sonra, bak gene aynı şeyi söylüyorum. Hani siz bana biraz önce Trabzonspor'la alakalı konuştuklarımdan dolayı kızdınız ya.
Yok estağfurullah ya, kızmak yok.
Ya kızdınız derken eleştiri oldu, konuştuk, sohbet ettik ya.
Konuşuyoruz.
Şimdi arkadaşlar Bakın insanlar, bak oradan dönün, futbol, Türkiye'de futbol nereye geliyor? Şimdi hakemler, tamam mı? Adil futbol, fair play istiyoruz. Burada futbolculara, tamam mı? Onlarda da fair play istiyoruz. Ama çocuklara önce en büyük sıkıntıyı, problemi yöneticilerimiz çıkartıyor. Bakın Türkiye'de bugüne kadar olan olaylara bakın. Futbol yüzünden insanlar öldürüldü, o oldu, bu oldu. Hepsinin sorumluları yöneticilerdir. Ama hiçbirisi sorumluluğu kabul etmezler. Konuştuklarını kabul etmezler. Ondan dolayı ben yani Sayın Başkan'a buradan söyleyeyim, hiç olmadı. Yazık.
Peki abi sana bir soru soracağım. O 63 puanda Fenerbahçe, 63 puanda Galatasaray. Ne kadarını böyle aldılar? Her maç mı böyle oldu? Yani bunlar şaibeye sokuyor takımları. Fenerbahçe'yi de sokuyor, Galatasaray'ı sokuyor. Çünkü bu takımlar büyük takımlar ve her takıma da neredeyse oyuncu veriyor.
Dostum ben şikenin içerisinde bulundum. Bulundum derken şöyle bulundum.
Oo, bombaya bak şimdi bak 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 şimdi bomba geldi şimdi bak.
Evet, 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 evet. Evet.
Nasıl oldu abi anlatsana be.
Ben Akçaabat Sebat maçında, Sebat Spor'da oynarken çok büyük bir şike dönüyordu. İsimlerini de vermeyeyim. Türkiye'nin en iyi futbolcularından bir tanesi o dönem. İşte Sebat Kayseri ile maç oynayacak içeride. 1'den 2. İşte Trabzon Galatasaray maçı var İstanbul'da. Orada da Galatasaray'ın alacağı 1'e 27 o veriyor, öbürü de 2 veriyor. Katlıyorsun. Ya 1 milyon dolar yatırılmış, 55 milyon dolar alınacak. Ama tabii bizim haberimiz yok.
Bu ne ya böyle?
Tabii canım. Ama bunların hepsi tabii ortaya çıktı.
Hakemler tukaka ondan sonra.
Konuşmalar, onlar bunlar, cezayı alan aldı, almayan almadı. Ha şu var. Adil davranıldı mı orada? Gene adil davranılmadı. Şikeyi yapan herkesten az ceza aldı. Yani <laughs> parayı kimse alamadı.
Parayı alan ne oldu?
Tahtayı kapattılar. 1 milyon dolar kaldı. Onun arkasında da çok büyük olaylar oldu aslında. Hani ben burada çok fazla açmak istemiyorum. Şuraya geleceğim. Ya aynı şekilde adaletsizlik devam ediyor. Bu çocukların suçu günahı varsa çıkartın abi belgeleri. Tamam mı? İşte konuşmalarını dinledik. O oldu, bu oldu. Çıkarsınlar. Yoksa da insanların önüne atmasınlar.
Bunu söylüyor.
Yandı bunlar şimdi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Nereye gitseler problem abi. Futbol oynayamazlar bu çocuklar ya.
Ali abi bundan sonra bunlar performans beklemesinler. Samsunspor
Hayır şu,
Ya
beklemesin
Samsun'u bırak.
zaten bir şey
performans yani.
Ya
soracağım.
Ya bu saatten sonra bunlar
Samsun'u bırak. Bir dakika Deniz Hocam, Samsun'u bırak. Bunlar transfer oldu Rize Spor'a. Kötü oynadılar, maç sattı diyecek taraftar.
Tabii canım.
O gün de buraya transfer oldu Kasımpaşa'ya, kötü oynadı, maç sattı diyecek.
bak olacağı söyleyeyim sana.
Yazık ya. Yazık yazık.
Olacak ne olacak? Bu adam 3 giri kalacaklar, gitmeyecekler. Çünkü bu adam ekmek kapısı. Bu adamlar milyonlarca dolar kazanmadı. Kalacaklar ama
Nasıl kazanmadı ya? Hepsi kazandı ya.
bence bir öyle çok büyük.
Ya ben şurada 3 kuruş...
Ve kazancını da kenara koyalım.
Ya hocam bırak kazancı bak.
Buradaki ileriye
3 kuruşu kenara koy. Bırak ya bak benim karakterimi parayla satın alabilir misin ya?
Hayır hayır aynı şeyi söylüyoruz.
Sen bana diyorsun ki sen diyorsun bana diyorsun ki sen Beş para etmezsin, sattın bu kurumu diyorsun.
Hayır hayır aynı şeyi söylüyoruz.
Ya ben durur muyum orada ya? Bana bak, bir elime güneşi koyacaksın, öteki elime ayı koyacaksın, kal diyeceksin. Heyat.
Aynı şeyi söylüyoruz.
Amacına ulaşmak için bunu yapacaksın.
Bu adamlar
Evet ya.
En büyük sıkıntı da bu.
Ya aynen öyle.
Yani sen
kalacaklar.
Yani başkan kendini korumak, Samsunspor'u falan korumak değil.
aslında
Kendini korumak için sen bu çocukları atacaksın ateşe.
Ama koruyamadı da kendini işte. Hikaye o.
Ya kendini bırak.
zaten açıklamada sıkıntı
Olmadı yani.
Başkanın
olduğunu
Sıkıntı ha.
o açıklamasından sonra mı o Instagram hikayesini paylaşmışlar acaba?
söyledi başkan.
Orada da ince bir gönderme var.
Evet.
Orada Barış Manço'nun şarkısıyla paylaşılmış orada.
Tabii.
İki tane oyuncu.
Abi sen Twitter gördün mü şimdi? Twitter var yıkılıyor. Bu adamlar üçü için yani şikeci, şaibeli, problemli sıkıntı.
Ya yıkılıyor. Ya Vedat hakemlik yaptın hocam, bak şimdi hakemlik yaptın.
He.
Bir takımı destekliyorsun, desteklemiyorsun.
Vedat de problemi.
Küçükken gönül verdin. O takımın maçını yönettiğin zaman gri pozisyonlarda bir dakika, o takımın lehine mi karar verirsin, aleyhine mi?
Vallahi yönettim, billahi yönettim. Bana ne ya?
Hayır, lehine, bak gri bir pozisyon var.
Bravo, profesyonelliğini kutluyorum seni.
Bak şimdi ben sana bir şey soruyorum.
Bana ne ya?
Bir pozisyon var.
Hayır, daha söylemek istediğini
Bir pozisyon var gri, versen de olur vermesen de o takımın lehine mi verirsin, aleyhine mi verirsin?
Tamam. Ben sana bir şey anlatacağım. Bir konu anlatacağım.
Ya ben bir soru soruyorum, cevabı ver.
Sen sorunu anlat. Anlat, bir şey anlatacağım.
Ben aleyhine veririm. Ben aleyhine veririm çünkü derler ki, demesinler ki ya küçükken o takımı destekliyormuş, şimdi de ufak ufak kolluyor diyemezler, dememeleri için. Bu adamlar da, bu çocuklar da Galatasaray'dan ekmek yemişler evet,
Ali abi bir şey anlatacağım. Bir şey anlatacağım.
Ufak bir şey söyleyeceğim sana.
ama şu anki kazançlarını Samsunspor'dan sağlıyorlar. Galatasaray'ın onları göndermesi, kiraya vermesine içerlemişler. Saffet içerleyebilirler. Kendilerini göstermek ve ispat etmek için bu tarz konuşmalara maruz kalmak için sahada elinden geleni verirler. Vermek isterler. Ama her oyuncu, her hakem, her teknik adam, her başkan, her maçta performansı en üst düzeyde olacak diye bir şey var mı?
Aslında
Kesinlikle.
Olmuyor.
başkanın açıklaması da bu
Kesinlikle.
Ya bu yönde ama ateşe attığının farkında değil ve bunu
yönde olması gerekirdi.
Bak.
aslında halen düzeltmek için kendine fırsat verilmişken bağlanıp dile getirmiyor. Beni yanlış anladılar, ben bunu demek istemedim dese belki bu çocukların üzerinden yükü alacak. Bu çocuklar da sezonun geri kalanında Samsunspor için sahada elinden geleni verecek, savaşmaya devam edecekler.
Ya bir şey soracağım.
Ama ben de olsam şu dakikadan itibaren kusura bakma
Bir şey anlatacağım.
Bir şey soracağım hocam.
başkan, sen bizi yarı yolda bıraktın, biz devam etmiyoruz derim yani.
Ya hocam bir şey soracağım. Önce şunu bir söyleyeyim mi? Hani ben şikeden bahsettim ya, bu olayların içerisinde ben kesinlikle yokum.
Tabii tabii, bak keyfine.
Ya tabii ki.
Onu söyleyeyim. Hani yanlış anlaşılma olmasın bir.
Ya seni biliyoruz abi, senin sıkıntı yok.
İkincisi, bu üç tane çocuk kötü oynuyordu. Niye değiştirmedin kardeşim?
Ha, bak teknik adam.
Hoca niye değiştirmedin ya?
Hepsini söylüyorum zaten.
Ya <laughs> niye değiştirmedin o zaman kadro?
Şimdi ben bir hikaye anlatacağım.
Yani yedek kulübende oyuncu mu yoktu?
Ben bir hikaye anlatacağım. Bak seni yanlış anladığım için sana cevap girişimle o zaman şimdi cevap vereyim.
Yok yok.
Doğru söylüyorsun, sen haklısın. Kesin %100 arkandayım. Çünkü ne oluyor biliyor musun? Galatasaray'lısın, Fenerbahçelisin. Türkiye'de iki tane şey var. Hep anlatırım. Türkiye'de iki tane şey var. Kız isteyecekler ya Ali. <laughs> Sen gidiyorsun bir yere. Hangi takım tutuyorsun? Abi Hangi mesleği yapıyorsun, hangi takım tutuyorsun? Asker nerede yaptın?
Ona göre mi kız veriyorlar?
Vallahi bak kayınbabası sorar, hangi takım tutuyorsun diye sorar. Muhakkak açılır bir konu.
Türkiye'de bir tane bir şey var. Çok çabuk insanları hep beraber toplanıp linç ediyoruz.
Tamam. Bir şeyden de devam edeceğim.
Yani bir şey oldu mu hemen toplanıyoruz.
Bak.
Hemen onları orada yiyoruz, yiyoruz, bitiriyoruz abi.
Tabii
O zaman biz de siyasi
Ali abi bak
siyasette de böyle,
olacaksın çünkü bizim hanım Beşiktaşlı.
Aynen.
sporda da böyle, sanatta da böyle.
Aynen. Yani.
devam edeceğim. Bak Ali Bey ne oldu biliyor musun? Ben bir gün ufakken gönül verdiğim, yani daha sonra hiçbir şey olmayan takımın maçına gittim. Bitti. Bittikten sonra ben bir takım oyuncusunun evine gittim. Yani o benim arkadaşım. Tamam mı? Belki yanlış, belki doğru. Gittim ama hiçbir şey yok. Gittim, baktım ettim falan filan. Ulan arkadaş adam çok iyi arabaya biniyor. Çok iyi yerlere gidiyor. Çok iyi markalı. Dolabını bir açtı gördüm. Milyarlarlık şey. Bizde onlar yok. Biz garibanız. Yemin ediyorum bak otobüse gidiyoruz. Uçakla zor izin alıyoruz. Sabri Hoca'yı arıyorum. Sabri Hocam gidebilir miyiz falan. Ondan sonra dedim ki lan dedim ben ne düşüneceğim? Yani zaten düşünmüyordum ama ekstra olarak düşünmüyorsun yani.